Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Kolik kanalında ben Hüseyin, konuşamadım. Bugün sizlerle beraber PES 2006 Mobile'ın Galatasaray kariyerinin 12. bölümüyle karşınızdayım. 2'de 2 yapmıştık. Trabzon 2-1, Rize'yi 1-0 yenmiştik. Bu seriyi sürdürmek istiyoruz. <clears throat> Başakşehir'de yenmek istiyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı da unutmayın. Öbür YouTuber'lar gibi ben sürekli videoyu kesip bölüp biçip like, abone isteyecek biri değilim. Gönlünüzden kopuyorsa atarsınız. Gönlünüzden kopmuyorsa zorla alacak değiliz. Dilenci değiliz biz. Biz burada işimizi yapıyoruz. Biz burada ekmeğimizi kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden ben bir videonun başında bir de videonun sonunda hatırlatıyorum. Atmak isteyen atıyor, abone olmak isteyen oluyor. O yüzden ne derler onun adına, maç yaparken maç heyecanını sizlere kesmeden yansıtmak elimdeki en büyük destek benim. O yüzden <clears throat> maç başlamadan önce bunları söylüyorum ki maç ortasında bunları söylemeye gerek kalmaz. Maç başladı. Haydi Cimbom haydi. Fener'le puan farkını kapatmamız lazım. Abdülkerim. Lemina. Lemina sıyrılamadı. Al onu. Al onu Abdülkerim. Abdülkerim Sané'ye doğru. Sané de gerçek hayatta açıldı artık. O da Glimt maçında, Liverpool maçında, Başakşehir maçında, gerçekteki Başakşehir maçında 2 gol attı adam. Daha ne yapsın? Bakalım oyunda ne yapacak? Singo, Singo Alano, Singo senin o. Al onu artık Singo. Verdi Leroy Sané. Torreira'yı gördüm. Lucas Torreira. Victor Osimhen. Barış Alper Yılmaz offside. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper'i de son maçta, Bodo Glimt maçında yuhlamışlardı çıkarken. Ben tasvip etmiyorum. Desteklemiyorum. Yani hepsi bizim oyuncumuz. Hepsi Galatasaray'ın evlatları. Kim ne yaparsa yapsın ama yuhlamak gerçekten yakışmadı. Galatasaray yönetimi de güzel bir paylaşım yaparak Barış Alper'e destek olmuş oldu.
Basın artık çocuklar, şu topu alın ya. Aman dikkat, aman dikkat Uğurcan. <clears throat> Uğurcan Çakır. Victor Osimhen indiremedi. Başakşehir baskılı başladı maça. Sané'ye gelmeden müdahale geldi. Openi. Haris. Crespo. Crespo. Öldürmeyin, vurdurtmayın Uğurcan. Uğurcan bravo. Uğurcan Çakır. Bu sene inşallah Galatasaray'ımız yine şampiyon olacak. 4'te 4 yapacak. Eren al o topu. Ne faulü hoca ya? Topa müdahaleye faul diyorsun ya. Bak bir de uyarıyor. Bak, bak. Kelini sevdiğim uyarıyor bak. Ne var? Faul tamam. Üstüne gitmeyelim hakemin. Duran top adam adama adam adama. Dikkat edelim duran toplara. Barış Alper uzaklaştıramadı. Ömer Ali alın o topu, kontraya çıkın. Osimhen. Davinson senin o. Yiyek de bir kurtulak şu golü ya. Vallahi ya. Öyle bir izlenim veriyor Galatasaray. Gerçek hayatta da öyle. Golü yiyeceği o kadar belli oluyor ki. Yiyek de kurtulak diyoruz artık. Eren. Faul bu sefer de bize faul. <coughs> Hatta kontraya çıkıyoruz. Bu hareket sarı kart olması lazım. Şuna bak. Kart nerede? Kart nerede kart? Al. Kart vermiyor ya. Deniz'le Eren arasında bir sürtüşme de başladı. Bir o ona faul yapıyor, bir o ona faul yapıyor. Barış. Lemina. Osimhen. Osimhen. Şu bir. Victor Osimhen. Dakika 35. Osimhen topu ağlara gönderiyor. 1-0 önde Galatasaray. İşte gol. İşte gol. Şu bir. Daha 5-6 atarız biz.
Number 45, Osimhen.
Daha 5-6 atarız. Baskı, pres, haydi, hadi. Hadi. Davinson Sanchez nefis bir hamle. Haydi Barış Alper Yılmaz. Senden de bir atraksiyon görelim. Barış Osimhen'e gelmedi. Osimhen'e gelse dışarı çevirecektik. Gelmedi. İlk yarı bitmek üzere. Ömer Ali. Deniz. İlkay. İlkay nefis bir hamle İlkay. Barış Alper. Lemina. Aradan Leroy Sané. Gelmedi Sané. Crespo. Crespo.
Two added minutes has
Abdülkerim uzun bir top attı, gelişi güzel. Barış yetişebilir mi? Yetişemez. Bitir ilk yarıyı da neyini uzatıyorsun hadi. Allah Allah. Zaten bitireceksin. Neyini oynat? 21 saniye oynattın, ne kazandın? Ulan hakem. Ulan hakem. İlk şutumuzda golü bulmuşuz. İlk çektiğimiz şut gol. Biraz da bize olsun canım. Hep rakip takıma mı olacak? İkinci 45 dakika başladı. Haydi Cimbom haydi. Tam zaman, tam zamanı şimdi. Torreira. Eren Elmalı. Osimhen. Lemina çarpıyor ve köşe vuruşuna gidiyor. İyi oldu. Böyle kısa köşe vuruşu diyelim. İki seçenek diyelim. Gelene verene İlkay. Torreira. Nefis bir gol. Harika bir gol Lucas Torreira'dan. Muazzam bir gol. Nefis bir gol. Lucas Torreira. Belki de serinin en güzel golü Lucas Torreira'dan geldi. Plase, nefis bir plase. Ayağını çok iyi kapattı Torreira. Atom karınca. Barış. Barış veremedi. Yapma, yapma. Openi. Openi içeriye Davison. İlkay alamadı. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Ağlarımıza gitti gol. Farkı bire indirdi Başakşehir Futbol Kulübü. Gerçekte de maç bu skorla bitmişti. 2-1 ile bitmişti. Onu PES'te kaç kaç bitecek? Singo, Singo, aman Singo, aman Singo. Lemina. Osimhen kaçan Lemina'yı gördü. Lemina, kaleci Osimhen 3-1. Victor Osimhen fişi çekiyor, işi bitiriyor Osimhen. Son 30 dakikaya rahat giriyoruz. Son yarım saate rahat giriyoruz. Ne Duarte. Kemen. Deniz Türüç. Deniz. Deniz. Deniz içeriye. Aman dikkat. Birazdan da oyuncu değişikliklerine gideceğiz. Bak ben ona vermedim. Sonradan devşirdim ben onu. Yapma. Aman dikkat. Direkten döndü. Eren al onu. Singo senin o. Uğurcan kimde kalacak sonda kalsın ha. Hızlıca bir oyuncu değişikliği. Icardi gel.
Yunus gel. Sonra Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu gel. Yani Ahmet Kutucu çok yakın Galatasaray. Uğurcan. Icardi indiremedi Mauro Icardi. Gerçekten artık formunu yavaş yavaş kaybediyor Mauro Icardi. İlkay. İlkay. Berkan. Berkan. Sara. Tekrardan Berkan Kutlu. Okan Buruk'un yıldızı Berkan Kutlu. 90'dan döndü. 90'dan döndü, direkten döndü top. Direklerin lordu Galatasaray yine iş başında. Berkan. Yunus. Icardi. Sara. Çok güzel Ahmet. Ahmet. Ahmet Kutucu. Son anda Yunus ve gol. 4-1 Yunus Akgün. Yunus, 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 Yunus. Çok rahat, çok profesyonel Yunus. İlkay. Yunus, Icardi, Icardi verdi Ahmet Kutucu, Ahmet Kutucu. Icardi vurdurmadılar, Ahmet sen vur. Muhammed Şengezer'e baskı uzaklaştırıyor. Eren rahat bir şekilde aldı. Davinson. Artık Galatasaray toparlandı. Ben de şampiyonluk adayıyım diyor Galatasaray ligde. Icardi. Ahmet şurada 5. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu 5-1. Haydi Cimbom haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Singo. Dakika 90 artık. Ahmet. İlkay.
6 added minutes has been indicated.
Icardi. 90 artı 6. Yunus artık işi şova dökme vakti Yunus. Yunus. 3 kişi 2 kişi geçti. Vurdurmadılar Yunus'a. Dikkat edelim. Dikkat edelim Openi. Edgar. Edgar Shomurodov out. Maç da bitecek artık Uğurcan'ın degajıyla. Bitir hocam bitir diyoruz, maç bitti. Başakşehir 1, Galatasaray 5. Maçın sonucu 5'i bir yerde takıyor Galatasaray Başakşehir'e. Çok güzel bir futbol, çok güzel bir oyun. Kazanan Galatasaray. Puan durumunu da gösterelim, videomuzu bitirelim arkadaşlar orada. Like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kanala abone çok çok önemli arkadaşlar. Olursanız çok sevinirim.
Fener 2-0 kazanmış. 30 puanda Fener, biz 20 puandayız. 11 puan fark var. Pardon. 21 30. Kaç puan fark var ya? 21, 22, 23, 24, 25. 9 puan fark var pardon. Ne 11'i? 9. Matematikte muazzam matematik. <laughs> Gerçekten matematik muazzam. Neyse sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki maç Fatih Karagümrük'le. Sizleri çok çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.